Mersin'de terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyonda on dört adrese eş zamanlı baskın yapıldı. on üç kişi gözaltına alındı. Kaçmaya çalışan bir kişinin yeri ise drone tespit edildi.
Polislerin geçtiğini görünce damdan kaçmaya çalıştı. Yeri drone tespit edildi. Ardından böyle gözaltına alındı. Mersin'de terör örgütü DEAŞ'a yönelik gerçekleştirilen operasyonda on dört adrese eş zamanlı baskın yapıldı. on üç şüpheli gözaltına alınırken adreslerde örgütsel dokümanlar ele geçirildi. Polislerin geldiğini fark edince damdan kaçmaya çalışan bir şüpheli ise drone tespit edildi. Daha sonra da böyle gözaltına alındı. Şüphelilerin örgüt adına çalışmalar yürüttüğü, para transferleri gerçekleştirdiği, bu transferlerin sağlandığı uluslararası ticaret şirketleriyle örgüte hem finans hem ekipman sağladığı belirlendi. Gözaltına alınan şüpheliler işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü.